İngilizce hazırlık sınıfı nedir? Bugün bunu konuşacağız. İngilizce hazırlık sınıfı isteğe bağlı veya mecburi olarak İngilizce eğitimi alacak olan öğrencilerin e, görmüş olduğu eğitim programıdır arkadaşlar. E, isteğe bağlı olanlar şöyle oluyor. Bölümü Türkçedir ama İngilizce öğrenmek istiyordur. O yüzden geliyordur bu kursa. Onun dışında bölümü İngilizcedir. Bölümü İngilizce olduğu için İngilizce muafiyet sınavını da başarıyla atlatamadığı için mecburen bu bir senelik eğitim programına e, tutulur bu öğrenciler. Ola ki bölümü İngilizce olan kişiler bu İngilizce hazırlık programından başarısız olursa bölümleriyle ilgili Türkçe bölüm okumak zorundalar. Varsa üniversitelerinde, yoksa eğer Türkçe bölümü, kendi bölümünün Türkçesi yoksa kendi bölümüne en yakın olan Türkçe bölümleri okumak zorundalar. ÖSYM'den okuduğum bilgi bu şekilde. Ama tabii bunun detayını ben araştırmadım. Bu tabii zaten araştırma ihtiyacı duymadım çünkü başarıyla geçince İngilizce hazırlık sınıfına artık başarısız olunca neler oluyor onun detayını araştırma gereği de duymadım. Ama İngilizce ÖSYM'den almış olduğum bilgiye göre bu şekilde. Peki İngilizce hazırlık bölümünü başarıyla bitiren bir birey artık İngilizce öğrenmiş mi sayılıyor? Şimdi ben ve diğer arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla sayılmıyor arkadaşlar. Birçoğumuz hala İngilizce bilmiyoruz. Ama sınavlarını geçtik. İşte hani ödevlerimizi iyi yaptık. Görevlerimizi, bize düşen görevleri, vazifeleri yerine getirdiğimiz için başarıyla bu hazırlık sınıfını geçtik. Ama işte birkaç sınavı başarıyla geçtin diye, işte birkaç işte ödevi, projeyi başarıyla yaptın diye bu senin şakır şakır İngilizce konuşabilen bir insan haline geldiğin anlamına gelmiyor. Peki İngilizce hazırlık okunmalı mıdır? Bölümün İngilizcesi ve üniversiteye kayıttan sonra İngilizce muafiyet sınavını başarıyla geçememişsen buna zaten mecbursun, okumak zorundasın. Ama bölümün Türkçedir. Sen gönül rızasıyla işte İngilizceyi öğrenmek için bu hazırlık sınıfına gelmişsindir. Onlar da okumalıdır. Neden? İngilizce artık günümüzde standart bir şey, olmazsa olmaz bir şey oldu. Bunun dışında size söylemek istediğim, bir yandan düşünüyorum tabii böyle spontan olunca. Ee, Şunu belirtmek isterim. İngilizce bölüm okunmalı mıdır diye sormak lazım. İngilizce bölüm okunmalı mıdır? Evet. Neden? Çünkü bazı yerlerde karşınıza çıkıyor. Diyor ki atıyorum KPSS'ye girdiniz. Şart olarak size diyor ki bu kadroya başvurabilmeniz için diyor son 5 yıl içerisinde TOEFL, IELTS, YDS gibi sınavlardan 70 puan ve üzeri almanız lazım. Ve KPSS'den de işte en yüksek almış olan kişiler zaten kadroya yerleştiriliyor. O ayrı, o KPSS kısmı ben onu değinmeyeceğim. Ama KPSS'nin kendi istemiş olduğu prosedürün gerçekleştirmenin yanı sıra de size diyor ki bu kadroya girebilmeniz için diyor TOEFL, IELTS, YDS gibi sınavlardan 70 puan ve üzeri almış olmanız lazım diyor. Veya diyor, o veya kısmı çok önemli. Bölümünü İngilizce bitiren kişiler bu TOEFL, IELTS, YDS gibi sınavlardan muaf tutulur diyor. Direkt diyor kadroya girebilir diyor. Ha. Siz bölümünüzü İngilizce bitirdiğiniz için TOEFL, IELTS, YDS gibi sınav şartı sunulan kadroları direkt bodoslama girebiliyorsunuz. Çünkü bölümünüzü İngilizce okumuşsunuz. Yani olayı kökten bitirmişsiniz yani. Mesela bir örnek daha vereyim. Havacılık kursları var mesela. Türk Hava Yolları'nın havacılık kursu var. Siz dediniz ki ben pilot olacağım. Hevesim var, pilot olacağım dediniz. Kursa başvurduğunuz anda diyor ki size kurs, tamam kursa geleceksin ama diyor bizim kursumuza başlayabilmen için diyor TOEFL, YDS, IELTS gibi sınavlardan 70 puan ve üzeri alman lazım diyor. Veya diyor, işte dediğim o veya kısmı çok önemli. Bölümünü İngilizce bitirmiş olan kişiler diyor bu sınavlardan muaf tutulurlar diyor. Direkt gelip kursumuza başlayabilirler diyor. O yüzden yani bölümünüzü İngilizce okursanız işte önünüz daha çok açılıyor. Bu tip sınavlara girmek zorunda kalmıyorsunuz. Direkt ekarte ediyorsunuz o sınavları. Bu yüzden İngilizce bölüm okumanız önemli. Onun dışında işte bu üniversite tercihi yapacak olan öğrenciler bu videoyu izlerler umarım ve ona göre kararlarını verirler. Yok ben hiç kurcalamayacağım. İleride TOEFL'a ben YDS, TOEFL'a, YDS'ye, IELTS'e falan da zaten girmem, işim olmaz. Öyle bir mecburiyet isteyen bir kadro varsa da zaten ben artık o kadroyla uğraşmam. Yani ben İngilizce hayatım boyunca asla kafamı yormak istemediğim bir şey, asla da öğrenmek istemediğim bir şey diyorlarsa tabii ki Türkçe bölüm yazsınlar. Ama acaba böyle ikilemde kalmış olan kişiler varsa, acaba İngilizce bölüm yazsam, Türkçe bölüm yazsam falan filan diye düşünüyorlarsa işte bu videoyu izlesinler, bu anlatmış olduğum şeyleri bir gözden geçirsinler, ona göre kararlarını versinler diyorum ben. Herkese başarılar, kendinize iyi bakın.